Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Tedi'ye gidiyoruz. Tedi'ye yepyeni ürünler gelmiş arkadaşlar. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Allah razı olsun destekleriniz için hepinizden. Desteklerinizi bekliyoruz. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Bu güzel indirimlerle, bu yepyeni ürünlerle sizleri baş başa bırakalım. Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Şöyle çay tabağı gelmiş, altılı bambu. yüz yirmi dokuz liraymış bunlar. Bunlar da yeni gelmiş bak. Ne güzelmiş bunlar. altı adet yüz yirmi dokuz lira.
Şu tepsiler
Tepsiler gelmiş. Bak şöyle bakalım onlara.
üç yüz.
üç yüz lira, kırk, kırk çarpı yirmi sekiz ölçülerde bu şekilde.
Hmm.
Paçinin. Şöyle üç, üçlü dik, dikdörtgen oval.
O da üçlü mü? Hmm.
Bunların fiyatı da altı yüz T L. Ama bunlar çok güzel ya. Bunları çok seviyorum. Baksana çok güzel. Şöyle küçük boy, orta boy, büyük boy. Ölçüler burada. otuz üç çarpı yirmi iki, kırk çarpı yirmi sekiz, kırk altı çarpı otuz üç. Ölçülerini de söyledik. Bir de şöyle tek olarak gelmiş. Bak bu bir de indirime girmiş. üç yüz altmıştan üç yüze inmiş. Böyle ölçüleri de kırk beş çarpı otuz bir. Şöyle yazıyor. Bu şekilde. Şurada da kırk santim yazıyor.
Hı hı.
Böyle bayağı büyük.
Şunlar da yeni.
Hmm. Bunlar hmm.
Ne kadar yazıyor? Dur bakayım.
Ben bakayım fiyatına.
yüz doksan dokuz.
Tamam.
Bir tane de şöyle yuvarlak.
Hmm.
yüz doksan dokuz lira.
Şöyle bak, bir tane yuvarlak var. Bir de şöyle dikdörtgen şeklinde var. Bunların fiyatı yüz doksan dokuz lira.
Peynir sunum şeyleri bıçağıyla birlikte.
Aa, güzelmiş ama.
Yeni.
Yeni. Bunlar da yeni gelmiş ürünlerden. Çok güzel ama. Baksana, bunlardan alınabilir aslında. Peynir kesmek için falan iyi.
Bunlar da yeni gelmiş. Kahve fincanı askılı.
Altılı beş yüz lira. Şöyle bak.
Zaten bunlar monta edilecek.
Tabii şöyle şöyle göstereyim sadece.
Yeni.
Baş yeni. Şuradan göstereyim resminden.
Gösterdim.
Hmm, şu, şu şekil oluyor işte.
Şunlar da yeni.
Şey, yağlık.
Yağlık.
Ne kadarmış? yüz doksan dokuz.
Bakalım nasılmış. Ha, fiyatı yüz doksan dokuz lira.
Hı hı.
E şöyle bir bakalım nasılmış bu. E, bambu kapaklı porselen yağlık.
Porselen yağlık.
Aa, çok güzeldir bu ya. Porselen olduğu için. Bak.
Aa, şey şekli çok güzelmiş değil mi?
Bak bu da yeni gelmiş. Şöyle kapağı da bambu. Çok güzel. Büyüklüğü de iyi. Baksana. Güzel. Bunun şeyi de ölçüsü de sekiz yüz doksan milimmiş. Yani onu da söyleyelim. Kek fanusu da gelmiş. otuz iki santim cam tabaklı. yüz liraymış bu. Bir bakalım nasılmış bu.
otuz iki santim diyor. Bayağı şeydir.
otuz iki santim.
Büyük.
Ha. Şöyle bir bakalım. Şöyle bak. Hmm.
Kapağı mika galiba.
Ha. Şöyle.
Şu cam kapağı mika.
Evet. Şöyle bak.
Güzelmiş aslında, biliyor musun?
Güzel.
Yeni.
yüz lira. yüz liraya bence iyi bu. Bak. Aa, şöyle bak, üçlü Paçi'nin bambu Amerikan servisi de gelmiş. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. elli lira fiyatı. Bak daha ambalajından açılmamış.
Güzel şeyler var ha burada.
Çok güzel. Yeni bunlar da. Bak şöyle rengi de var. Kahverengi. Daha da var arkada. Ha.
Bak.
Aa, çeşitler bol. Şöyle bakayım başka da var mı? Şu, şu önümdeki zaten. Şunu bu şekilde bayağı çeşit var. Bak şöyle bu renginden de var. Bunları size göstereyim. Bak şöyle yeni tava da gelmiş Tediye Paçi'nin. Fiyatı
yüz doksan dokuz T L yirmi.
yirmi altı santim.
Aynen. Hı hı.
Şöyle güzel bir tava. Benim hoşuma gitti bu. Bu da yeni gelmiş ürünlerden.
Şöyle yedi parça tencere seti de gelmiş. Bunlar da yeni bin liraymış Paçi'nin.
Evet.
Farklı renkleri de var.
Şöyle ben renklerini söyleyeyim size. Kırmızı, siyah, pembe, açık pembe, bir de yeşil gibi, haki gibi dört renk geliyor. Şöyle bak şey de geliyor arkadaşlar. E, termos.
Termos.
Bu da yeni e, ürünlerden. Yeni gelmiş ürünlerden. Şöyle bir gösterelim size.
iki litre beş yüz T L.
beş yüz lira.
Hı hı.
İyi, güzelmiş. Litresini de söyledik. Şöyle göster gösterelim. Şöyle bak. Çelik değil mi bu?
Hı hı.
Bayağı güzel. Bizim de var bundan. Bir buçuk litre termoslar gelmiş. İçi cam, e, zargana yazıyor. üç yüz lira bunun fiyatı. Bunların şöyle bak şu şekilde renkleri gelecek. Dört renk gelecek. Biz bir gösterelim bakayım bu ne renkmiş.
Bu, bu krem çıktı.
Aa, bak bu krem. Ay çok güzelmiş bunlar. üç yüz lira fiyatı.
Hı hı.
Baksana şunun rengine.
Alayım onu.
Bak.
Şöyle göstereyim. Ay bir şey değil mi? Bunlar çok güzel. Şöyle göstereyim.
Bence o şeyden daha ben beğendim bunları. Çelikten. Şöyle arkadaşlar, bu ne renkmiş?
Ee, söylediğine göre pudra.
Aha, bak. Şöyle. Bak. Bakınız bu da şöyle pudra rengi. Bu da çok güzel. Bir de siyah var. Dur onu da gösteririz.
Alayım mı?
Allah düşürme. Heh.
Şöyle elime oturtayım. Şöyle. Bir de şöyle siyah rengi varmış. Aynı modelin.
Buna da bir bakalım. Madem şöyle renklerini gösterelim.
Zaten dört rengi var. Bizde üç rengi var. Üç rengini bulduk.
Tamam. Üç rengini bulduk.
Şöyle koy.
Bir kırmızı kaldı. Kırmızıyı da
Evet ama o da yok. Kutularına baktım da yok.
hmm. Onu da <clears throat> bulursak gösteririz zaten. Fiyatı da iyi bence. üç yüz elli bu.
üç yüz.
üç yüz mü?
Hı hı.
Aa, üç yüze daha iyi. Uygun. Bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle Tohana diye bir marka porselen kupa gelmiş arkadaşlar. Bak bunlar da yeni. üç yüz milim fiyatı.
iki yüz elli liradan iki yüz liraya düşmüş.
Ha, öyle de bir indirim yapmışlar.
Hı hı.
Bir bakalım nasılmış.
Bir sürü de farklı rengi var. Biz şimdi rastgele bir tane çıkardık. Yeşil geldi.
Şuna bak.
Kupanın şöyle kulpu da boncuklu. Bak başka renkleri de var. Sarı.
Sarı var. Gri var.
Hı hı.
Gri gibi. Göster onları da şöyle. Ha. Şu bir tanesini biz bir gösterelim.
Bu da yeni. Yo yo yo.
Çıkartayım mı bir tane de?
Ha olur tamam çıkart.
Şöyle. Güzelmiş ama. Çok güzeller. Şöyle. İkisi birbirine uyumlu oldu.
Şöyle renkleri de var.
Bak şöyle. Farklı renkleri de mevcut. Gördüğünüz gibi altı tane renk var.
Şu ne?
Bilmiyorum ki.
üç yüz lira. Kedili medili bir şey. Onu da bir bakalım mı?
Bakalım.
Ben bunu koyayım.
Kupaymış. Ee, seramik hayvan figürlü dört yüz milim.
Hayvan figürlü.
Ona bakalım. Bu da değişik bak.
Tediye böyle çok farklı kupalar geliyor.
Çok güzel. Buna bayıldım.
Baksana.
Hem de şeyli değil mi? Kedili.
Hı hı, figürlü.
En sevdiğim. Bak. dört kaç? üç yüz lira. Kupa porselen var. üç yüz elli milimmiş. Yaldızlı yıldız kulp. iki yüz liraymış. Porselenmiş bu. Buna bir bakalım.
Hı, kulbu şey yıldız şeklinde.
Aa, çok güzelmiş bu ya.
Şöyle.
Bayıldım. Bak. Porselen, porselen olması da güzel.
Ne kadar değişik şeyler üretiyorlar.
Evet. Şu kulpu da şeyli.
Hı hı.
Şuradan başlayalım. Bak saklama kapları var. Cam kilitli bin milim dikdörtgen iki yüz liraymış. Bak şu. Borosilikat cam saklama kabı diyor. Şöyle böyle olması çok güzel. Tık tık tık.
Hı hı.
Bunlar kullanışlı oluyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Bir de onların büyükleri var. bin beş yüz milim. iki yüz elli lira.
Şu değil mi?
Hı hı. O da var. İki farklı rengi var yani.
Ha, tamam.
Aynı.
Bunun fiyatı neydi?
Bir iki yüz elli.
iki yüz elli. Tamam, bir tane şöyle var. Bir de şöyle siyah kapaklı var. Bir de gri.
Hı hı.
Bu şekilde. İki renk var.
Güzel. Şu aşağıdakilere bakalım. Bunlar da üç yüz yetmiş milim. Dur bakayım. Şu.
Bakalım onları. Siyah.
O kaç? altı yüz mü?
altı yüz mü? Bak.
altı yüz milim.
Heh. altı yüz milim.
yüz altmış lira.
Bunlar yüz altmış lira. Bunun gri rengi de var. Bak şurada gri rengi de var. Bir de şu bir küçükleri var. Bunlara bakalım.
Ee, ona bir bakalım. Dur.
Burada hı, fiyatı bu da yüz otuz lira.
üç yüz yetmiş milim. yüz otuz lira.
Bence şunlar daha kullanışlı.
Bence de.
Hepsi güzel. Yani ölçüleri değişiyor hangisini alırsanız. Hepsinde lazımmış bunlar.
Vakumlu saklama kabı dört yüz yetmiş milim.
Bu da e, iki yüz elli liradan yüz altmış liraya inmiş. Bak bunlarda indirim var.
Hı hı. Şu da sekiz yüz milim.
Buna bakalım.
O da indirimde.
Bu da iki yüz elli liradan yüz doksan dokuz liraymış. Bunlar şey vakum, vakumlu cam.
Cam.
Bence bunlar daha sağlıklı.
Kevgir altmış liraymış şu.
Ha, e güzel. Kırmızı kırmızı bak. Böyle pasta tabağı var. Altılı cam. on altı santim iki yüz liraymış.
Şöyle bir tanesini size bakalım, göstereyim.
Bakalım şekline şöyle. Bak. Güzel ama. Dörtlü. Yo, altılı. altı adet var içinde. Fiyatı da iki yüz lira. Böyle kahve yanı bardağı gelmiş. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Altılı yüz altmış beş cc Elina'ymış. doksan dokuz lira bunlar da.
Hı hı.
Baksana gerçekten farklı. Değişik görün.
Şunları da söyleyelim. Bak şunlar da farklı. İkili bardak yüz yirmi dokuz lira. Zaten kapağı da açık, hemen gösterelim.
Tamam. Şöyle bir gösterelim modelini.
İki tanesi yüz yirmi dokuz lira, dört yüz elli mililitreymiş.
Allah Allah, değişik bir bardak.
Şunları da söyleyelim. Bak bunların da kapakları açık zaten hızlıca.
Tamam.
Kokteyl bardaklar dört yüz yirmi mililitre elli liraymış.
Şu mu?
Evet o. Cam bunun bir ürünü.
Kavanoza benziyor.
Termosilikat. Değil mi? Aynen.
Hmm.
Mesela limonata falan güzel olur bunda.
Bence de.
Şunlar da elli lira. Hepsi elli lira.
Bunlar elli lira.
Boğumlu bardaklar aynen.
Hmm.
Güzelmiş değil mi bu?
Güzel güzel. Şunlar da mı elli?
Evet evet. Üzüm gibi. elli lira.
Aa, çok güzel. Güzel.